Sevgili dinleyiciler, bir Felsefe Vakti programına daha hoş geldiniz. Bu programda size Jacques Lacan'dan bahsetmek istiyorum. Jacques Lacan bin dokuz yüz bir senesinde Fransa'da doğmuş ve bin dokuz yüz seksen birde ölmüş. seksen yıllık bir hayatı olmuş. Fakat bu hayatın detaylarını size anlatmayacağım. Heidegger bir eserinde şöyle der: Aristoteles yaşadı, doğdu, çalıştı ve öldü. E, ve biz felsefeciler biraz böyle bakıyoruz galiba düşünürlere. Onların hayatları değil, düşünceleri daha önemli ve hayatlarından yola çıkarak da düşüncelerini açıklayamayız. Dolayısıyla temel fikirlerine odaklanıyoruz düşüncelerinin ve tabii Lacan'ın etkilendiği başka filozoflardan da biraz bahsetmek istiyorum. Lacan bin dokuz yüz otuz yılından itibaren uzun bir süre Kojève'in Hegel derslerine devam ediyor. Hegel onun için önemli bir düşünür ve Lacan'ın arzu düşüncesi Hegel'inkiyle çok ilişkili. Aynı zamanda özdeşliği, kimliği, kendiliği düşünürken de Lacan Hegel'den ve Hegel'in fikirlerinden çok yararlanıyor. Bundan başka Heidegger'le ilişkisi de önemli. Özellikle Heidegger'in hakikat düşüncesi Lacan'a sembolik sistemde hakikatin ve yalanın ne olduğunu düşünmekte ışık tutuyor. Aynı zamanda Lacan sürrealizmle de çok ilgili bir düşünür ve sanatla yakın ilişkiler kuruyor. Bilinç dışının ne olduğunu anlama sürecinde özellikle psikoz üstüne çalıştığı ki ilk eserleri psikoz üzerinedir Lacan'ın, doktora tezi psikoz üzerinedir. Bu dönemde gerçeküstücülükle çok yakın bir temasta olduğunu da görüyoruz. bin dokuz yüz otuzlarda, bin dokuz yüz otuz altıda Lacan'ın ayna evresi üzerine bir seminer verdiğini uluslararası bir konferansta biliyoruz. Yani psikoz çalışmalarından sonra Lacan imgeseli düşünmeye başlıyor ve onun için imgeselle ilgili sorunsal narsizmle, yani kendilikle, benin kendi bilincine ulaşmasıyla, bedensel bütünlükle ve bütün bu süreçte nasıl başkasıyla ilişki içerisinde bunları edindiğiyle ilgileniyor. bin dokuz yüz otuz altıda o konferansta verdiği ayna evresi bildirisi aslında sonuna gelmeden moderatör tarafından, kolaylaştırıcı tarafından kısa kesildiği için o ilk versiyon elimizde yok. bin dokuz yüz otuz sekizde Lacan yayımlıyor başka bir versiyon. bin dokuz yüz kırk dokuzda ve son basımı da, yani elden geçirilmiş hali bin dokuz yüz altmış altıda çıkıyor ortaya. Lacan bir Freud yorumcusu, yapısalcı dil bilimin araçlarını kullanıyor Freud'u yorumlarken ve Claude Lévi-Strauss'un yapısalcı antropolojisinden de yararlanıyor. Özellikle sembolik sistemi düşünürken Yapısalcılığın Lacan üzerindeki etkisini görüyoruz ve bilinç dışı bir dil gibi yapılanmıştır diyor Lacan. Bilinç dışı sorunsalını da sembolik sistem içinde yeniden ele alıyor. Freud'un çok temel kavramlarını yeniden yorumluyor. Freud'a aslında bir geri dönüş olarak okumalıyız Lacan'ı ama öyle okuyor ki Freud'u yeni bir biçimde. Freud'un örneğin bastırma, arzu, süperego, kastrasyon, hadım edilme, oidipus, bilinç dışı gibi kavramları bambaşka bir hale geliyor ve aynı psikanalitik gelenek içerisinde yeniden tanımlanıyor. Lacan'ın düşüncesinde temel bir izlek gerekebilir Lacan'ı okurken. Bana göre bu öznenin özneleşme süreci olabilir. Tabii ille de bir düşünürü okurken tek bir izlek veya soru yoktur. Herkes kendi sorusuyla gelir bir düşünürü yorumlar ama benim için Lacan'ı düşünürken esas soru buydu ve bu Lacan'ın yaptığı temel ayrımları da daha iyi anlamama yardımcı oldu. Lacan aslında bizim çok temel bir eğilimimize itiraz ediyor gibi görünüyor. Biz özneyi hep insan olarak düşünme temayülündeyizdir. Halbuki Lacan insanı özne olarak düşünüyor. Ve elbette özne. Lacan'ın düşüncesini yorumlarken üçlü çok temel bir ayrımı birinci plana almak lazım. Bu reel, gerçek, imajiner, imgesel ve sembolik düzenler arasındaki ayrımdır. Lacan'ın gerçek dediği şeyle bizim gerçek dediğimiz, yani insani gerçeklik manasında gerçek dediğimiz şey arasında bir fark var. Aslında bizim gerçekliğimiz Lacan'a göre sözcüklerle, kavramlarla kurulmuş bir gerçeklik. Yani anlam ifade eden bir anlam bütünlüğü içerisinde tecrübe ettiğimiz bir gerçeklik. Halbuki Lacan'ın gerçek dediği, daha teknik bir biçimde kullandığı terim, ayrışmamış bir birlik anlamına geliyor. Yani kavram yok. Dil olsa bile oradaki dil bir anlamlar bütünlüğü biçiminde gerçekliği yeniden düzenlemiyor ve bir boşluk da yok bu gerçekte. Yokluk, boşluk da yok. Yani aslında mevcudiyet ve yokluk da sembolik düzende tecrübe edilebilecek şeyler Lacan'a göre. Pre-oidipal dönemi Lacan bu reelle ilişkilendiriyor. Reel aslında şöyle de tecrübe edilebilir bu manada. Örneğin travmatik deneyimlerde. Yani öyle bir şey yaşarız ki gerçeğin içindeki güçler sembolik sistemin onu kuruş biçimini aşarlar. Yani öyle bir biçimde temas ederiz ki örneğin bir doğal felaket veya savaşın başımıza getirdiği bir takım kötü olaylar bizi böyle travmatik tecrübelere sokabilir. Artık yaşadığımız şey için sözcüklerimiz, kavramlarımız yoktur. Bu işte gerçekle temastır Lacancı manada. Ve bu travmadan nasıl kurtulabiliriz? Tekrar bu yaşantıyı duygulanımlarla ve sözcüklerle ilişkilendirerek dile getirerek ve bir tedavi diye bir şey mümkünse de bizi hayata döndürmek manasında. Çünkü travma zamanı askıya alan ve bizi bir biçimde dünyada iken dünyasız bırakan bir yaşantı. Bizi tekrar hayata döndüren şey yine sözcüklerle ve duygularla, yaşantı ile duygu arasındaki bağı yeniden kurabilmemizdir. Lacan reelle ilgili olarak şöyle de bir şey söyler. Reel der, onu ne kadar alt üst edersek edelim hep yerinde kalır. Sanki yer onun topuklarına yapışmış gibidir ve nereye giderse onunla birlikte gelir. Aslında gerçekliği değiştirmek, yani içinde yaşadığımız dünyanın gerçekliği zaten çoktan e, sembolik ve imgesel ilişkilerle düzenlenmiştir. Bu düzenlerde bir değişiklik meydana getirerek mümkün olabilir ancak. Yani devrimci olabilecek şeyin kendisi sembolik düzlemde yapılacak operasyonlar ile mümkün olur. Realden çıkış, aslında tabii hiçbir zaman realden çıkmayız. Fakat bir bakıma reel içinde bir ayrımsızlık var. Yani ben ile başkası arasında, dünyadaki şeylerle özne arasında, benim bedenimle dünya arasında ki ayrımlar henüz meydana gelmemiş reelde. İmgesel düzlem işte bunun ötesine geçmemize diyalektik bir biçimde anlayabiliriz belki bunu. Yani e, reeli ortadan kaldırmadan onun üstüne çıkmaya imkan tanır. Bunu anlatmadan ayna evresinde Lacan kendiliğin ilk biçiminin kazanıldığı bir özdeşleşmeden e, söz eder. Aslında bu bize çok tanıdık gelen bir sahnedir. Bir yetişkin bir bebekle altı ila on sekiz aylık diyor Lacan, bir bebekle birlikte bir aynanın karşısında durmaktadır. Aslında yetişkin aynaya bakmaya, yani aynada kendi imgesini bulmaya zaten alışıktır. Aynaya baktığında kendisini görür. Ama bu bebek için söz konusu değildir. Tıpkı bir kedi nasıl aynaya baktığında gördüğü imgenin kendisi olduğunu fark etmez ve onu başka bir kedi de sanabilir. Çocuk da aslında aynaya bakıp orada kendi imgesini görmeyi henüz öğrenmemiştir, henüz bilmemektedir. Bu bir başarı veya bir edinim aslında. Bunun nasıl meydana geldiğini anlatıyor ayna evresinde Lacan ve bunun meydana gelmesi de çok önemli. Çünkü bu sayede çocuk bu speküler ilişki içerisinde bir kendilik bilinci kazanıyor. Sadece bir kendilik bilinci de değil, bedensel bir bütünlük kazanıyor. Yani ayrışmamış birlik dediğimiz boşluk olmayan o doluluktan dışarıya çıkıyor ilk defa. Bir bedeni, bir yaşayan bedeni olan, kendi yaşantıları olan bir kendi haline geliyor. Ve burada başkasıyla ilişki çok önemli. Çünkü aslında çocuğun nasıl göründüğünü Onun bakışı belirliyor. Bir aynadan söz ediyoruz ama ille de gerçek bir ayna olması gerekmiyor burada. Yani başkasının bakışında bize bir imago veriliyor, bir imge veriliyor kendimizle ilgili ve biz o imgeyi üstlenerek ilk kendilik durumuna erişiyoruz. İlk kez kendimiz oluyoruz. Burada bir özdeşleşmeden bahsediyoruz. Yani özne verili bir şey değil. Özne meydana gelen bir şey. Bir e, formasyon burada söz konusu ve bu fenomenolojik olarak da çok önemli. Hem daha sonra yaşayacağımız bütün özdeşleşmelerin temelinde bu ilksel özdeşleşme var. Hem de dünya deneyiminin bir imkanının koşullarından bir tanesi bu. Yani çünkü Lacan fenomenolojik bazı saptamalar da yapar. Fenomenolojik deneyiminin imkanı ile ilişkili olarak. Örneğin dünyadaki ufuk ile nesne yapısı, yaşayan bir beden ile çevreleyen dünya ilişkisi ki bu da yapısaldır. Sonuç olarak Gestalt psikolojisinin terimleriyle de düşünebiliriz ayna evresini. Bütün bu ayrımlar bir anda ortaya çıkar. Yani çocuk o imagoyu üstlendiğinde yalnızca kendisi olmaz, parçalanmış bir beden böylece ilk kez bütünleşmez. Aynı zamanda dünyada bir nesneler dünyası olarak, yani benden ayrı tecrübe edilecek bir dünya olarak ilk kez ortaya çıkar. Bu aslında bir proto özne, yani öznenin bir ilksel formu. Fakat öznelik bundan ibaret değil Lacan'a göre. Buradan şunu çıkarabiliriz. Aslında başkasıyla ilişki bir özneleşme süreci için özsel ve onu olmazsa olmaz bir biçimde koşulluyor. Fakat burada daha bir özneler arasılık da yok. Bir bakıma gerçekten çıktığında çocuk açısından aslında ben ile başka arasındaki ayrımın olmadığı bir durumdan ben ile başka arasındaki ayrımın olduğu bir duruma geçmiş oluyoruz. Fakat şunu görmek lazım. Burada aslında beni ve başkayı ilişkinin iki ayrı terimi olarak icat eden şey speküler ilişkinin, yani yansıtma ilişkisinin ta kendisidir. Özneleşme sürecinin daha sonra nasıl bir biçim aldığını ve nasıl tamamlandığını görmek için sembolik sistemden. Sembolik sistem Saussure'ün ve Claude Lévi-Strauss'un yapısalcılığının etkisi altında onun biçimlendirdiği, tanımladığı bir sistem. Şöyle diyebiliriz, sembolik sistemde bir takım konumlar var. Tıpkı Claude Lévi-Strauss'un akrabalık ilişkilerinden söz ettiği eserinde anlatıldığı gibi. Ve sembolik sistem Saussure'ün gösteren kavramı ile en çok açıklanıyor. Yani gösterenler arasındaki ilişkiden, farktan söz ediyor uzun uzun Lacan. Yani bir takım farklılaşma ilişkilerinin mevcut olduğundan bahsediyor sembolik sistem içerisinde ve aynı zamanda da yasa kavramı önemli. Zaten sembolik sisteme girişte hadım edilme ile oluyor. Yani hadım edilme babanın yasası, babanın adı olarak düşünülüyor yeniden Lacan tarafından. Yani bir bakıma Freud'un kastrasyon kavramının burada yeniden ele alınması ve yapısalcı bir biçimde yorumlanması söz konusu. Neden Freud için kastrasyon kavramı önemliydi? Freud'e göre cinsiyet biyolojik değildir aslında. Cinsiyet nasıl örneğin kadın veya erkek olduğumuzu açıklamak için Freud tarihe başvurur. Yani psişik tarihimize başvurur ve aslında bütün cinsiyetli bir varlık olarak meydana gelişimiz bir takım komplekslerden geçerek olmaktadır. Bir takım önemli anları, kritik anları vardır cinsiyetli bir varlık olarak meydana gelişimizin. Örneğin Oidipus karmaşası ve kastrasyon karmaşası böyledir ve buradan e, yola çıkarak Freud kız ile erkek arasındaki farkı ortaya koyar. Erkek için önce Oidipus kompleksi vardır, sonra hadım edilme karmaşası yaşanır. Kız içinse bunun tersi bir sıra geçerlidir. Fakat Freud'un bütün bu cinsiyeti düşünüş biçimi aynı zamanda erkeği model alır. Çünkü kızı bu tek cinsiyete göre ve aslında ondan bir eksiklik olarak kurgular. Yani küçük kız aslında en başta küçük bir oğlandır. Zaten ilk önce hadım edilme karmaşasının söz konusu olması da kız için bununla ilişkili. Burada tabii Freud'un bir organ olarak ve bir organın bir kültürdeki anlamı, yani sonuçta kendi kültürümüz içinde de biliyoruz. Erkek cinsel organı kadın cinsel organından çok daha değerli, sergilenen, gurur duyulan bir şey çocukken bebekler ve yani böyle bir kültür içerisinde kız çocukta şöyle bir soru oluşuyor ve anneyle olan ilişkisinde bir gerilime yol açıyor. Neden beni eksik olarak doğurdun? Neden bu dünyada diğer cinsiyet bu kadar değerli olduğu halde ben diğer cinsiyetin yaşadığı hiçbir avantajı yaşayamayacak şekilde ona göre ikincil durumda bulunan bir varlık olarak geldim dünyaya? Aslında anneyi çocuklar güçlü bir varlık olarak yaşıyorlar. Yani bu açıdan her anne en başta hiçbir eksiği olmayan bir varlıktır. Buna Freud fallik anne der. Daha sonra kız çocuk kendisini oğlan çocukla biyolojik, fiziksel olarak karşılaştırıyor ve kendisinde bir eksiklik olduğunu fark ediyor.
Yani bu farklılığı eksiklik olarak deneyimliyor diyelim. Yani eğer böyle bir kültürde yaşamasaydık belki bu bir eksiklik olarak tecrübe edilmeyecekti. Ama daha sonra diğer kadınların da olmadığını çıkarsıyor. Çünkü kadınların belki toplumda ikincil konumda olduklarını tecrübe ediyor. En son kastrasyon, hadım edilme anneye geliyor ve işte o zaman etkilerini göstermeye başlıyor çok ağır bir biçimde. Freud kız çocuğun annesiyle gergin ilişkisini de buna bağlar. Aslında kız çocuk annesine pek çok eleştiri getirir ama bu eleştirilerin hiçbiri aslında çok da gerçekçi değildir. Temelde asıl kırgınlık kız olarak doğmuş olmakla ilgilidir. Bütün bu konuyu, yani bu işte bir penise sahip olmama, bunun yarattığı eksiklik hissi, bunun verdiği acı ve ıstırap, kastrasyon meselesini açıklar kız çocukta. Erkek çocukta da annesine arzu duyan erkek çocuğu babasının hadım etmekle tehdit etmesi gibi bir durum yol açar hadım edilme karmaşasına. Hadım edilme karmaşasının bir sonucu da çocuğun annesine duyduğu arzuyu bastırması, yani cinsel doyum aramaktan vazgeçmesidir. Aslında aşk bitmez, anneye duyulan aşk sadece artık çocuk o arzuyu takip etmekten vazgeçer. Lacan bunu yeniden düşünüyor ve fallusu bir gösteren olarak ele alıyor. Yani biyolojik, fiziksel veya hatta imgesel düzlemde bir varlık olarak değil, aslında bir gösteren olarak düşünüyor. Babanın yasayı dayatması, anne ve çocuk arasındaki birliği kesintiye uğratması da ille de var olan bir babanın yapması gereken bir şey değil. Çünkü baba olmayabilir, ölmüş olabilir, gitmiş olabilir. Zaten kültürden babanın adı gelir. Babanın yasası gelir. Önemli olan babanın adıdır der Lacan ve fallusu da arzuyu örgütleyen bir gösteren olarak e, yeniden düşünür. Bütün bu konunun önemi aslında sembolik sisteme bir arzu diyalektiğinden geçerek girmemizle ilişkilidir. Lacan bunu ihtiyaç, talep ve arzu arasında ayrım yaparak ele alır. İhtiyaç aslında son derece dolaysızca yaşanan bir şey olabildiği sürece talebe dönüşmez ama bu imkansızdır. Çünkü anne işte başka şeylerle de uğraşmak zorundadır, dünya vardır, babaya duyduğu arzu vardır. Dolayısıyla her ihtiyaç anında karşılanmaz. Eğer anında karşılanabilseydi o zaman belki hiçbir zaman konuşan varlıklar haline gelemeyecektik. İhtiyaç talep içerisinde kendisini ifade ettiğinde ise örneğin işte çocukların taleplerini hatırlayalım. Sürekli bir şey isterler, oyuncak isterler vesaire ama aslında istedikleri annenin mevcudiyetidir. Şu veya bu nesneden çok burada talep annenin mevcut olması talebidir. Yalnız bunu Bir takım ihtiyaçlar belirterek yaparlar. Arzu ise talepten de farklı bir şeydir. Çünkü sadece mevcudiyeti talep etmekle ilişkili değildir arzu. Bir bakıma işte büyük aşk hikayelerini e, hatırlayalım. Sevilen orada olmasa bile arzulanabilir veya o sizi sevmese bile arzulamaya devam edebilirsiniz. Arzunun bir sırrı vardır. Arzunun bir örgütleniş, yazılış biçimi, kurgulanış biçimi vardır. Bu öznenin kendisine de e, münhal veya açık bir şey olmayabilir hiçbir zaman. İnsan kendi arzusunun sırrını bilmez. İnsan kendisini arzulayan ötekinin arzusunun sırrını da bilmez. Aslında fallus karşılıklı olarak bu bilmeme içerisinde dolaşan bir örtülü gösterendir. Yani biz başkasının arzusunun fallusu olmaya çalışırız. Tabii burada kadınla erkek arasındaki cinsiyet farklılığını da Lacan'ın fallus biçiminde ifade ettiğini söyleyelim. Kadın fallus olmak ister. Yani ötekinin arzusunun kilidi, anahtarı diyelim. Kilidini açan anahtar diyelim. Erkek de fallusa sahip olmak ister. Ama aslında ne biri fallustur ne de diğeri fallusa sahiptir. İşte bu da e, hadım edilmeli. Lacan'da özneleşme sürecinin imgesel düzlemde başladığını söyledik. Yani özdeşleşme ile ilk kendilik hissinin ortaya çıktığını söyledik. Fakat buna gerçek özne diyemeyiz. Yani buna hakiki manada özne diyemeyiz. Çünkü asıl özne olmak demek, konuşan özne olmak demektir. Bu da ancak sembolik sistemde mümkündür. Yani sembolik sistemdeki konumlardan birini alarak ve oradaki yapısal ilişkilerin, oradaki sistemin içine girerek ancak konuşan özne olabiliriz. Bu da işte Saussure'cü bir fikridir Lacan'ın. Ve bu bağlamda da bilinç dışı ve bastırma dediğimiz psikanalizin çok temel kavramlarını yeniden yorumlar Lacan. Bilinç dışı bir öznenin içindeki karanlık bir kıta değil Lacan'a göre. Bilinç dışı konuşmanın üzerimizdeki etkileriyle, daha doğrusu belki Lacan'ın büyük öteki dediği, burada normatif ve yasayla ilişkili ve iç içe geçmiş olduğunu da akılda tutmak lazım. Buradaki ötekiyle karşılaşma ve bir manada kişisel olmayan ve impersonel bir biçimde kendisini tekrar eden otomatik bir biçimde bir konuşmanın etkisi olarak öznenin üretilmesi söz konusu. Yani konuşan özne kendi özgür iradesiyle istediğini söyleyebilen, arzusunu Nasılsa öyle ifade edebilen bir özne değil hiçbir zaman. Aynı zamanda dildeki bir takım yasalara tabi biçimde konuşmak zorunda. Bu tekrar otomatizmi kavramını Lacan çalınmış mektup üzerine seminerde ele alır. Orada Edgar Allan Poe'nun bir hikayesi söz konusudur. Çalınmış mektup, bunu Fransızca'ya da Baudelaire çevirmiştir. Burada işte kraliçe, kral ve kardinal vardır. İlk sahnede kraliçeye bir mektup gelmiştir. Fakat kralın o mektubu görmesini istememektedir. Görürse eğer işte kraliçenin saygınlığına bir zarar gelecektir veya ilişkilerine bir zarar gelecektir. Fakat mektupta ortadadır ve kraliçe bir hamle yapamaz mektubu saklamak için. Tek yapabildiği şey adres üste gelecek bir biçimde, mektubun yazılı tarafı masanın üstünde görünmeyecek bir biçimde kağıdı ortada bırakmaktır. Aslında kral hiçbir şey görmez, tamamen kördür duruma. Kraliçe görür ve kralın görmediğinin farkındadır. Ama kendisi görürken ve görülmediğini düşünürken görüldüğünün kardinal tarafından farkında değildir. Ve kraliçenin bu farkında olmayışından faydalanarak kardinal o kağıdı alır cebine koyar. Onun yerine de başka bir kağıt bırakır ve böylece kraliçe üzerinde büyük bir güç elde eder. Daha sonra kraliçe bir takım dedektifleri araya sokarak o mektubu kardinalden geri almaya çalışacaktır. Ve aynı sahne bu sefer başka bir üçlü dizi içerisinde, e, yani Dupin, polis müfettişi ve kardinal bu sefer kardinalin evinde cereyan eder. Aynı dizi yapısal olarak açıklandığında aynı görüldüğünü görmeme ve e, görüldüğünü görmeyeni görme biçiminde. Bu sefer kardinalin evinde tekrar eder. Burada işte bir otomatizm, tekrar otomatizmi vardır. Aslında bilinç dışı dışarıdadır, dünyadadır ve orada dolaşmakta olan bir gösterene bağlı olarak otomatik bir tekrar meydana gelmektedir ve biz bu otomatik tekrarın içinde özne oluruz ve bizim bir hakikatimiz varsa da bunun içinde ortaya çıkar ve şöyle diyelim, buradan itibaren Lacan yalan hakikat tartışmasına girer ve bu Heidegger'le olan ilişkisinde de, felsefi ilişkisinde de düşündüğü bir şeydir. Çok merkezi bir biçimde. Aslında hakikat veya açığa çıkma her zaman bir gizlemeyle iç içe bulunur. Hiçbir zaman e, hakikati, doğruyu ve yalanı birbirinden mutlak bir biçimde ayırt edemeyiz. Aslında bunların birbirinden mutlak bir biçimde ayırt edilmesini talep etmek bir sapkınlıktır Lacan'a göre. Sapkın, hakikatin saf bir biçimde yalandan tamamen ayrı olarak verilebileceğini tahayyül eder. Aslında burada görülmediği şey şudur: yalanın da bir hakikati vardır. Yani yalan söyleme ediminde ve o yalanın içinde aslında bir hakikat verilmektedir. Ve bunu gözden kaçırır sapkın bir insan, mutlaklaştırarak hakikati. Bir de tabii meselenin şu boyutu var ki hakikat dediğimiz şey dilde bize verildiği sürece her zaman gösteren tarafından, sözcükler tarafından kurulmuş, kurgulanmış bir şeydir. Burada sapkın bir büyük ötekiyle ilişkisi içerisinde, bu tanrı olabilir, sezgi olabilir, dilin muğlaklığını tamamen aşabileceğini ve hakikati nasılsa öyle alabileceğini sanmaktadır. Bu bir illüzyondur. Nihai olarak hakikatin her zaman yalanla birbirine karışması özne oluşla ilgilidir ve ötekiyle ilgilidir. Lacancı manada, yani bireyi aşan bir e, normatif dayatmadan burada da söz etmek lazım. Ne zaman konuşursak devreye giren ve bizi normlarıyla bazı şeyleri söylemeye, bazı şeyleri söylememeye zorlayan. İşte bastırma dediğimiz şey de tam bu yüzden ortaya çıkar. Bastırma bir e, kendini savunma mekanizması değildir. Yani işte yaşanılan bir durumun, karşılaşılan bir durumun egonun bütünlüğüyle çelişmesi açıklayamaz bastırmayı veya işte Freud'un buna benzer başka açıklamaları da var. Lacan bunlara itiraz ediyor. Bastırma da ötekiyle ilgili, yani dil içinde opere eden, işleyen anonim bir e, normativiteyle karşılaşma sonucunda biz bastırıyoruz ve böylece de kendi arzumuz bizden çalınıyor. Yalan veya kurgu, kaybetme korkusu veya öznenin kendi çıkarlarını koruma çabasıyla açıklanamaz. Aslında bizi özne olarak üreten, konuşan özne olarak üreten bastırma mekanizması böyle işler. E, bunları söyledikten sonra elbette tabii çok çok daha fazlasını söyleyebilirdik Lacan hakkında, fakat zamanımızı doldu. Sizlere veda etmek istiyorum. B B King, Tracy Chapman'la birlikte söylüyor. The Thrill Is Gone. Haftaya yeni bir Felsefe Vakti programında buluşmak üzere sevgili dinleyiciler.